Allah'ın mümin ismiyle sabah duası. Allah'ım, kalbimizi mümin adınla imana aç, bizi seni zikredenlerden eyle. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamdü sena, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Peygamber Efendimiz Muhammed'e, aile fertlerinin ve bütün ashabının üzerine salatü selam olsun. Allahümme inni es'elüke bi esmaike ya mü'minü ya Allah. Ey iman ve hidayet bağışlayarak her türlü şüphe ve tereddütleri kaldıran, korku içinde olanlara emniyet ve güven veren Allah'ım, açtık sana ellerimizi, mümin isminle senden istiyoruz, dualarımızı kabul eyle. Ey kullarına vaat ettiği sevapta sadık olan, kullarını dünyada her türlü tehlike ve korkulardan, kıyamet gününde de haksız yere azaptan emin kılan Allah'ım, ya mümin, sen hidayetini göndermezsen, kalpler nasıl mutmain olur? Sen kalplere itminan vermezsen, kim inandığından emin olur? Sen inandırmazsan, kim mümin kalır? Şeytanın tuzağına düşürme bizi. Nefsimizin diline bırakma bizi. Öyle mümin eyle ki bizi, pişmanlıklarımız bizi sana döndürsün. Ey iman nurunu yaratan Allah'ım! Ey gaybın sonsuz sırlarını müminlere açan Allah'ım! Ey hidayetin sahibi! Ey yerin göğün sahibi! Ey eman veren! Ey en mukaddes! Ey mümin! Ey Allah! Kalbimizi iman nuruyla parlat bizim. Bizi seni zikredenlerden eyle. Zikreden, zikredilen olur mümin adınla Rabbim. Seni zikredenlerden ve senin zikrettiklerinden eyle bizi. Kulaklarımızın pasını temizle mümin adınla.
Mümin adınla Rabbim, çöz dilimizdeki düğümü. Gözümüzden gaflet perdesini kaldır mümin adınla. Şüphe ve öfkeden kaynaklanan kederi sil gönlümüzden mümin adınla. Mümin adınla Rabbim, inşirahın anahtarı, rızanı kazı kalbimize. Sen razı olursan eğer, gönüller açılır ferah feza bir aleme. Allah'ım, adınla gök kapıları açılır sonsuz semada. Sonsuz ihsanınla Allah'ım, sana açılan ellerimizi boş çevirme. Rabbim, lütfunla ve kereminle bizi de eriştir rızana. Nefsin tasallutundan kurtar bizi. Samimi bir kalp ver bize mümin adınla. Samimi olanın riyası olmaz asla Rabbim. İhlasla kamil olan samimiyet bahşet bize mümin adınla. Mümin adınla Rabbim, kalbimize iman ve ihlas nasip et. Bizi bu karanlıklardan kurtar. Kurtar bizi karanlıklardan mümin adınla. İman nurunu yerleştir kalbimize. Bilmediği için şeytanın bozamadığı, meleğin bilmediği için yazamadığı bir ihlas ver Rabbim mümin adınla. Allah'ım, Tekvir suresi 26 ve 29. ayeti kerimelerde şöyle buyuruyorsun. Bismillahirrahmanirrahim. Fe eyne tezhebun in huve illa zikrun lil alemin. Limen şâ'e minkum en yestaqim. Ve mâ teşâûne illâ en yeşâ'allâhu rabbul âlemîn. O halde nereye gidiyorsunuz? Kur'an, alemler için ancak bir öğüttür. Özellikle istikamet üzere olmak isteyenler için. Alemlerin Rabbi olan Allah dilemedikçe siz dileyemezsiniz. Allah'ım, bizi hayatımızda istikamet üzere olanlardan eyle. Hidayet ve öğüt kaynağı olan Kur'an-ı Kerim'e uyanlardan eyle bizi. Rabbim, vesveseyi ve riyayı sökat kalbimizden mümin adınla. Cahil ve zalim nefislerimizi mümin adınla terbiye et. Sen dilemezsen biz hiçbir şey dileyemeyiz Allah'ım. Kötülüğü emreden nefsin muttali olduklarından uzaklaşmamızı nasip et mümin adınla Rabbim. Allah'ım, bizde olan hayırlar, güzellikler senin fazlı keremin ve ihsanındandır ancak. Hayırda yarışanlarla an ismimizi mümin adınla. Mümin adınla Rabbimiz, ismimizi irşad olan kullarınla an.
Allah'ım, Mü'minun suresi 57 ila 61. ayeti kerimelerde şöyle buyuruyorsun. İnnellezîne hum min haşyeti rabbihim müşfikûn vellezîne hum bi âyâti rabbihim yu'minûn vellezîne hum bi rabbihim lâ yüşrikûn vellezîne yu'tûne mâ etev ve kulûbuhum veciletun ennehum ilâ rabbihim râciûn. Ulaike yusâri'ûne fil hayrâti ve hum lehâ sâbikûn. Şüphesiz ki Rablerinin azametinden korkup titreyenler, Rablerinin ayetlerine iman edenler, Rablerine ortak koşmayanlar, Rablerine dönecekleri için verdiklerini kalpleri titreyerek verenler, işte bunlar hayırlı işlerde yarışırlar ve bundan dolayı öne geçerler. Allah'ım, bizi senin azametinden korkup titreyenlerden eyle. Senin ayetlerine iman edenlerden eyle. Bizi hayırda yarışan, senin hoşnutluğunu kazanan, hayırda öne geçenlerden eyle Allah'ım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kişi sevdiğiyle beraberdir müjdesine ulaştır bizi. Bizi sevdiklerinle beraber haşret. Allah'ım, bizi ümidinden uzak bırakma. Sen ki muktedirsin, sen ki yegane galipsin, sen ki işitir, sen ki görürsün. Bütün güzel isimlerinle Allah'ım, yalvarırız şimdi sana. Kalbimizin sesini duy, yönelişi sanadır kalbimizin. Yalnızca duy kalbimizin sesini Allah'ım, Allah adınla. Lebbeyk, Allahümme lebbeyk, lebbeyke la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve ni'mete leke vel mülk, la şerike lek. Allah'ım, davetine uyarak sana geldik. Senin eşin ve ortağın yoktur. Mülk ve nimet senindir. Hamd sanadır. Şerikin yoktur. Ey vaat edince sözünde duran, veli kullarını azaptan emin kılıp onlara zulmetmeyen, zulümden emin kılan, kendisinin ve peygamberlerinin doğruluğunu ortaya koyan Allah'ım, o yüreklerin ve gözlerin ters döneceği büyük günün korkunç azabından bizleri koru. Bütün kullarının diriltileceği, malın ve çocukların fayda vermeyeceği o kıyamet gününde bizleri utandırma. Bizleri ve bizden önceki iman eden kardeşlerimizi bağışla. Bizi perişan etme, bizi mahzun etme.
Yer şiddetle sarsıldığı, zemin içindekileri dışarı çıkardığı, kıyamet bütün dehşetiyle geldiğinde bizlere rahmet eyle. Kalplerimizi teskin eyle, üzerimize sabır yağdır. Balığın karnında imtihan edilen Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın sabrını nasip eyle bizlere. Belanın ve helakın gelmesinden, kötü kazadan ve düşmanların şamatasından bizleri muhafaza eyle. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Değerli kardeşlerim, Esma-i Hüsna'dan El Mü'min duasını sizlerle paylaştım. Rabbim kabul buyursun. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Hoşça kalınız.